Miken kralı, Herakles'ten ilk görev olarak Nemea aslanının derisini getirmesini istemiş. Bir eline okunu diğerine sopasını alan Herakles aslanın peşine düşmüş. Aslan, Herakles'in bu cesaretinden korkarak iki girişli bir mağaraya kaçmış. Herakles önce mağaranın bir girişini kapatmış ve sonra mağaraya girmiş. Kaçamayacağını anlayan aslan, Herakles'e saldırmış. Herakles sopasıyla vurup onu sersemletmiş ve aslanı uzun bir mücadele sonunda boğarak öldürmüş. Hiçbir okun delemediği postunu aslanın kendi pençelerini kullanarak soyup kendisine zırh yapmış. Koca gövdesi yılana benzeyen, dokuz boynu üzerinde dokuz kafası olan bir bataklık ejderi. Herakles, alevli oklar atarak bataklığı terk etmeye zorlamış, kafalarını sopasıyla parçalamaya çalışmışsa da başarılı olamamış. Bunun üzerine yeğeninden yakındaki ormanı ateşe verip, ateşten kor halinde odun getirmesini istemiş. Kesilen başların yerini ateş ile dağlamış ve yeniden çıkmasını engellemiş. Ejderi parçalayıp üzerlerini kaya ile